Ben Engin Uzun. Gürsoy İnşaat Akan Ekmek Şantiyesi'nde şantiye şefiyim. Projeyi bitirdik Allah'ın izniyle. Zorlu bir süreçten geçtik. Buranın özellikle mevsimi oldukça sıkıntılıydı. Bu kış gibi değildi özellikle geçen kışımız. Hava şartları çok büyük zorladı. Bitti ama çok şükür. Binamız yaklaşık 15.000 metrekarelik bir inşaat alanına sahip. Kullanım alanı çok iyi. İlk 3 katına tır, araç, her şey girebiliyor. Kullanımı çok rahat bir bina. Çevredeki binalardan oldukça farklı olduğunu düşünüyorum. Sıra dışı bir bina.
Binamız iki bodrum, bir zemin kat, iki normal kat ve çatı katından oluşmaktadır. Kat yüksekliği itibariyle her katta depolama ve üretim yapılabilir. Binanın taşıma kapasitesi metrekarede yaklaşık 1,5 ton. O günden bugüne zorlu bir süreçten geçtik. Çalışma şartları zordu. Çok şükür bitirdik. Gürsoy İnşaat olarak Teskop Sanayi Sitesi'nde bir fabrika inşa ettik. Bunun için gurur duyuyoruz.
Gürsoy İnşaat'ın güzel projelerine yeni bir tane daha eklediğini düşünüyorum. Nice güzel projelere.
Gürsoy İnşaat. Önce güven, sonra yapı.